Evet.
E, deprem konusundaki görüşlerinizi e, izleyicilerimizle bir paylaşalım.
Deprem konusunda görüşlerimiz
Nasıl bakmak nedir? Yani buradan ne anlamak lazım?
şimdi
Bir de tabii bu tür e, doğal afetlerde, e, felaketlerde bir takım masum insanların, küçük çocukların, e, aciz, e, yaşlı, hasta insanların, e, özellikle bebeklerin e, hayatlarını kaybettiğini biliyoruz. E, bunu zulüm gibi e, düşünenler var.
haşa.
E, onlara nasıl bir cevap vermek gerekir?
Haşa. Yani ben e, Allah-u Teala'nın bu defa bu ayetlerindendir. Ayetler hakkında ve mâ nursilu bil âyâti illâ tehvîfâ. Biz ayetlerimizi ancak korkutmak için göndeririz diyor. İsra suresi. Dolayısıyla güneş tutulmaları, ay tutulmaları vesaire bazı hadiselerin de bunlarda etki yapıp yapmadığı ki yapabilir. Çünkü sebepler alemindeyiz. Allah onu ona etkili yaratmıştır. Yine bir şey olmuş. Ayla ilgili soruyorlardı bununla etkisi oldu mu?
Evet.
Yakında bir ay çekimi bir şeyler bir şey. Ben tam anladığım şeyler değil. Ayetlerde bir korkutma vardır. Bir ikaz vardır. Yani Allah'ın kudretini göstermesi vardır. Şimdi bir gök gürleyince korkmuyor muyuz? İşte imanlı olan orada Allah'tan korkuyor. E, imansız olan da sesten korkuyor. E, sesten korkan ses geçince korkusu geçiyor. Ama Allah'tan korkan lan bu Allah her zaman beni nerede olsam her delikte bulur yakalar ha diye bir Allah korkusu tazeleniyor yani. Bende oluyor bilmiyorum. He belki benim de abdestim ne kadar tutuyor o ayrı bir mesele ama <laughs> en azından bir zaman gidiyor o abdestten gidiyorum yani. Bu bir e, ibret alma, tedebbür, tezekkür meselesinde imanlı ile imansız bir değil. Çünkü Allah inanç, ahiret olmayınca doğa kanunu olarak görünce korkunun da bir faydası yok. Yani niye korkacağım? Kimden korkacağım ki? Bu ikide bir böyle olur. Alttan sallar, üstten yıldırım çakar. Bunlar normal. E bunu görene ne vaaz edeceksin ki? Bunu bu, düşün, bu şekilde düşünene. Ama bunu Allah yapıyor deyince Allah ne kadar kadir. İstediğini yapmaya ne kadar gücü var. Bir anda nasıl canları alıyor, öldürüyor, diriltiyor, sıfatlarını tecelli ettiriyor. Zaten ecel gelmeden ölüm yok. Bunlar zaten bu tsunami olmasaydı da o saatte, o dakikada, o yerlerde ölecek milerdi? Ehl-i sünnet itikadına göre öleceklerdi. Tsunami olmasaydı bu ölmeyecekti demek münafık sözüdür. E zaten eceli gelmiş. Eceli gelen de bir sebeple gidiyor. E, kanserden ölenden kimse bir şey demiyor. Günde binlerce, on binlerce şu hastalıktan ölen var, kimse bir şey demiyor. Böyle bir durum oldu mu vay zulüm. Öbürünü kim yaptı? O eceliyle öldü. Bu ecelsiz öldü. <laughs> Öyle bir şey var mı ya? O da eceliyle oldu. O da. Bunun nefesi buraya kadar yazıldı. Bunun nefesi buraya kadar yazıldı. Vaktinde ne? Mâ kâne li nefsin en temûte illâ biiznillâh. Benim iznim olmadan kimse ölemez diyor. Ya ölmek istese kendini atsa gökdelenden aşağı öldürmeyen Allah öldürmez lafı var işte. Kitaben müeccela.
Müeccel yazı var. Yani herkesin saatli bomba gibi. Biz de şu anda bir dakika sonra ne olacağımız belli değil. Her an için ölebiliriz yani ama bilmiyoruz vaktimizi. İyi ki de bilmiyoruz. Bilsek de hayatımız zehir olacak, hiçbir iş yapamayacağız. Öyle öleceğim diye bekleyeceğiz. Rabbim onun için bir emel vermiş, bir hırs vermiş, yaşama arzusuyla dünya mamur olsun diye. Yoksa herkes on gün sonra öleceğim, on sene sonra öleceğim, ne fırıncı dükkan açacak, ne kimse ölümünü bekleyecek. Rabbim eceli bildirmemiş bize. Burada bir zulüm yok. Burada ne var? İmate sıfatı, tecellisi var yani. Fiil, fiili sıfatlar, öldürme sıfatı var Allah'ın. Ya azap, tazip, azap etme sıfatı var. Nimet verme sıfatı var. Ya bunlar boşuna mı? Boşuna değil. İmanlı olup Müslüman olanlarda günahına kefaret var. Zelzelede ölürse şehittir. Ya Japonya'da da dolu Müslüman var. Ha şimdi mesela dolu Türklerle bağlantı kuruldu.
Evet.
Dolayısıyla başına gelen bir doğal afette yel, sel, zelzele, deprem neyse ne. لَيَرْجُفَنَّ بِعِبَادِي ف۪ي خَيْرِ لَيَالِ. Hadis-i Kutsi'de diyor ki, İmam Suyuti zikrediyor bu hadisi. Kullarımı diyor en hayırlı zamanlarda sallarım. Bak bugün de cuma günü. Günlerin efendisi. Mesela Gölcük depremi, gece saat üç, seher vakti. Allah'ın birinci kat semadan tecelli ettiği duaların yüzde yüz kabul olduğu vakit. Bak kullarımı diyor en hayırlı vakitlerde sallarım. Eceli gelip de ölen Müslüman ise diyor, kânet lehu şehade, şehit olur. Kazandı gitti. Zaten ölecekti mesela. Ama imanı yoksa ecelidir zaten, vakti gelmiştir. İlla ölecekti, ölmüş olur. Bundan dolayıdır ki burada e, tabii Japonya ekseri Müslüman değil, ekseriyet itibariyle.
Elbette.
Müslüman olmadığından dolayı bir ilahi ikaz e, mefhumu çok da e, yerini bulmuyor. Ancak e, bütün kullara ilahi ikaz. Yani biz buradan ikaz olduk mesela. Allah ne büyük Allah. Efendim şimdi başladılar Marmara'da şu olursa bu olursa tsunami olur mu? Olur diyorlar. üç beş metre burada da su yükselir vesaire. Şunu tedbirler alalım mı? Alalım. Huzû hizrakum. Ey müminler tedbirinizi alın. Şu anda bu tedbir imkan varken almayan yöneticiler günahkar olur. Erken uyarı sistemleri kurulmazsa günahkar olur. Bunların hepsinin vebali bunların boynuna olur. Bu işin mesulü kimse bunlar. Bütün mas...
Öyle mi?
Tabii bu var.
Bu sorumluluk, yani dünyevi tarafını bir tarafa bırakıyoruz.
Ahirette Allah sorar tabii. Senin elinde yetki, güç var iken sen bu sistemleri işte ölümü asgariye indirmekte sebepler alemindeyiz. Bütün bunları asgariye indirmek için gerekli tedbirler acil alınması lazım. Erken uyarılar, şunlar bunlar, işte Marmara içinde vesaire. Vakti zamanı belli değil. Hala da diyorlar önceden tespiti mümkün görünmüyor. Şu andaki teknoloji buraya ulaşamadı. Gayba giriyor. Şu an için gayba giriyor. Yarın bir teknoloji çıksa da bulunsa gayipten o zaman çıkar. Ama o zaman da gaybı biliyor anlamına gelmez. O zamana kadarki imkanlarla gayipti demektir. Ultrasonda şimdi çocuğun, ana karnındaki çocuğun cinsiyetinin bulunması gibi. E şu anda da su halindeyken ne olacağı bilinmediği gibi. Onun da bir gaybı olacak yine illa. Şu kadar geride tespit yine edilemeyecek. Hal böyle olunca efendim bu Rabbimizin bir afetidir. Bir ayetidir. Bunu yapan Allah'tır. Yaratan ancak Allah'tır. Çoluk çocuğun bir suçu günahı yoktur.
Japon'un çocuğu da olsa, Hristiyan'ın, Yahudinin çocuğu da olsa çocukların hepsi cennetliktir. Buluğa ermeden ölenlerin hepsi cennetliktir. Bu gibi afetlerde İslam kendine tebliğ olmamış, davet ulaşmamış, efendim İslam'ın gerçek hakikatini, güzelliğini öğrenememiş insanlar da var. Suçsuz, masum. Ha bu durumda o insanlara da İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki toprak olurlar. İslam tebliğ olmayan insanlar olabilir dünyada. İslam'ın anlatılmadığı insanlar. Bunlar da toprak olurlar. Kulaklarını birbirinden alırlar, verirler. Mahşer toprak olurlar. Yani ne cennete ne cehenneme gitmezler. Ama bile bile inkar eden, İslam'ı da duymuş, ulaşmış ama Müslüman olmamış ise, tabi bunların ne kadar doğal felakette gitmiş olsalar da bu felakete maruz kalmaları onların cennete gitmesine imkan sağlamaz. Cennet iman ve ameli salih şartına bağlanmıştır.
Burada bir nokta koyalım.
Dolayısıyla yani adam mazlumdur, işte zel, selde, zelzelede gitti diye acıyıp da cennete sokamayız.
Bir ara daha vereceğiz.
Cennette babamızın çiftliği değil. Müslüman olmayan da cennete giremez.
Değerli izleyiciler,